Evet, hattımızda İlhan Bey var, bizi Adana'dan arayan. Alo.
Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar İlhan Bey. Ne?
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Umarım siz de iyisiniz. Ad- Ad- Adana'da havalar nasıl?
Çok şükür, sağ olun, teşekkürler.
Biz böyle geçen haftayı bir yağmurla geçirdik.
Adana'da havalar çok sıcak. Bugün biraz serindi, bir on sekiz yirmi dereceydi.
Evet.
Ama bundan üç dört gün önce Adana'da herkes yazı getirdi. Şortlar, tişörtler, body'ler.
Oo, şahane.
Herkes oldu. Evet, yani Adana'ya bahardan önce yaz geldi.
Şahane, çok güzel. Adana'da Adana'da bahardan önce yaz geldi. Peki e, ne almak istiyorsunuz ve kaç para?
Ben bir e, akıllı telefon almak istiyorum. E, bin sekiz yüz lira civarında.
bin sekiz yüz liraya akıllı telefon almak istiyorsunuz.
Evet.
Akıllı dediğinizde bu birçok işlev gören değil mi? Yani internete bağlanıyor, e-posta alıyor.
Navigasyonu var, internete e, bağlanıyor, işte e-mail gele-, geliyor telefona e, vesaire vesaire.
Evet. Peki, çok güzel. Ee, hemen gelin e, para durumunuza bakalım. Bugünkü para durumunuz bin sekiz yüz liralık bir akıllı telefon almak için müsait mi değil mi? Bekar mısınız, evli misiniz bu arada?
Evliyim, evliyim.
E, evlisiniz. Çocuk var mı?
Çocuk e, yeni oldu, daha altı aylık.
Aa, maşallah, ne kadar güzel. Allah analı babalı büyütsün diyelim.
Sağ olun, sağ olun.
yedi aylık bir çocuğunuz var.
Teşekkür
Çocuklar çok önemli. Benim kararımı etkiliyor çocuğunuzun olup olmaması. Peki hemen para durumuna gelelim. Ne kadarlık bir gelir var?
ederim. E, üç bin lira.
üç bin liralık geliriniz var.
Evet.
Giderler ne kadar?
E, yaklaşık işte bin altı yüz bin beş yüz diyelim.
bin beş yüz liralık giderleriniz var.
Evet.
Peki borç var mı?
Ee, işte bin beş yüz liralık giderin içerisindeki kredim var.
Ne kredisi bu?
Ev kredisi.
Ev kredisi ödüyorsunuz. Şu anda oturduğunuz ev kendinizin mi?
Evet, benim.
Ev kredisi ödüyorsunuz. Ee, kaç e, sene kaldı?
Ee, dokuz sene var.
dokuz seneniz var. Çok güzel. Nasıl hissediyorsunuz? Kendi evinizde güzel çocuğunuz oldu, yeni ailenizi kurdunuz. Nasıl, nasıl bir his bu kendi evinizin sahibi olmak?
Ev sahibi olmak çok güzel. Ee, ben herkese tavsiye ediyorum. Allah
Herkese tavsiye ediyorsunuz. Peki birikim var mı?
Birikim beş bin lira civarında var, evet.
beş bin lira civarında. Kendi evinizi sizin değil tam şu anda ödüyorsunuz. Peki nasıl ödeyeceksiniz bu bin sekiz yüz liralık akıllı telefon için?
Evet. Ee, ağırlıklı zaten e, teknoloji marketleri işte on iki taksit yapıyorlar kredi kartına. Büyük ihtimal kredi kartıyla almayı düşünüyorum.
Kredi kartıyla almayı düşünüyorsunuz. Ben size bir şey soracağım ee, İlhan Bey. Bu istek mi, ihtiyaç mı akıllı telefon sizin için?
Buyurun.
İhtiyaç mı derken evet, işimle alakalı ihtiyaç.
Evet.
Ee, devamlı seyahatlere gidiyorum ben. Ee, o yüzden navigasyon özelliğini kullanmam için, artı işle alakalı maillerimin gelmesi için ee, ve telefonumu uzun yıllardır kullanıyorum.
Peki,
Artık değiştirmeyi düşünüyorum o yüzden.
peki bu iş yeriniz size bunu sağlayamıyor mu, bu telefonu?
Aslında sağlayabilirler ama e, tam net bir cevap olmadığı için e, biraz da ben e, acele ettiğim için belki de istiyorum. Öyle söyleyeyim size.
Neden acele ediyorsunuz İlhan Bey?
Bir an önce bu teknolojinin nimetlerinden faydalanmak için açıkçası.
bin sekiz yüz liralık, bin sekiz yüz liralık akıllı telefon için ben bugün size red veriyorum.
Red verdiniz.
Red veriyorum. Ee, neden red verdiğimi de söyleyeyim. Şimdi e, bana dediniz ki iş yerim bunu bana verebilir. Ama ben biraz acele ediyorum.
Yani evet.
Biliyorsunuz güzel bir atasözümüz var. Acele işe şeytan karışır diye. <laughs> Dolayısıyla benim size tavsiyem, ne güzel bebeciğiniz olmuş. Zaten evde ilk zamanlar böyle ilk aylar, ilk sene hep zaman onunla geçer, öyle değil mi?
Doğru söylüyorsunuz, doğru söylüyorsunuz.
Şimdi siz, siz burada aman o e, her gün internete girmek yerine her gün koşun eve gelin, çocuğunuzla zaman geçirin. İş yerinizde biraz böyle daha bastırın, bunu iş için ihtiyacım var diye söyleyin. Çünkü bin sekiz yüz lira az para değil, üç kişilik bir aile yeni oldunuz, halen ev borcunu ödüyorsunuz. Dolayısıyla biraz daha birikim yapın, sonra ben size söz e, e, onay vereceğim daha akıllı akıllı telefonlar için. Teknolojiden önce hayatınızın kalitesine yatırım yapın. Ondan sonra bütün teknoloji gelir.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Sizin e, öngörüleriniz benim için önemliydi. Artık vazgeçtim. Şirketime baskı yapacağım.
<laughs> Süper, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olun.